Bugün Doğanın Kalbi Zekeriyaköy'de Sharman Evlerindeyiz. Sharman Evleri 16 dubleks daire, 6 villadan oluşmaktadır. Sitede 7/24 güvenlik bulunmakta, açık yüzme havuzu ve çocuk parkı bulunmakta. Satılık olan villamız 250 metrekare, 3 katlı, 5+1 düzenindedir. Bu villa sadece bir yatırım değil, hayatınıza değer katan bir deneyim sunuyor. Bu fırsatı kaçırmayın, bizi arayın.